Arkadaşlar herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz öncelikle. Bu videoda takip edilen 0, takipçi 0, gönderi 0. Hani normalde atıyorum 300 takipçiniz vardır, 500 takipçiniz vardır. Ama kimi profillerde gözükür, kimi profillerde gözükmez. Bu bir bug'tur arkadaşlar. Bunun için belli platformlar üzerinden bunun bildirilmesi gereklidir. Yani bunun için arkadaşlar açıklamaya Instagram adresimi ve WhatsApp numaramı bırakacağım. Oradan benimle iletişime geçerek detaylı konuşabiliriz. Yani bu çok büyük bir sorun. Yani işletme hesapları için. Bunun için yardımcı olacağım arkadaşlar. Ben işletme hesabı olanlarda genellikle bu sorunu yaşıyorlar. Kişisel hesaplarda genellikle bu sorun yaşanmıyor. Ama kişisel hesapların bazılarında bu sorun yaşanabiliyor. Belli yerlerde destek talebi oluşturmamız gerekli bunun için. Bunun çözümü için arkadaşlar bana ulaşabilirsiniz. Altta bırakıyorum açıklamaya. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.